Na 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 ta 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 ta.
Sokak röportajlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok acayip bir soru sorumuz var.
Ee, biraz Sorarken bile hafif utanarak soracağım.
Enteresan.
Ben ama sordum.
ya, Jawohl. Almanca geldi aklıma bu soruyu. Şey
Bir porno, bir porno yıldızıyla sevgili olmak ister miydiniz?
çok kaliteli. Bir porno yıldızıyla sevgili olmak ister miydiniz?
sevgili İster miydiniz?
Çok acayip.
ha?
Çok acayip cevaplar var, izleyin.
Hadi görelim.
Porno yıldızı. Gerçekten takipçisi olsaydım ve ondan sonra onunla evlenmiş olsaydım, yani bunu bilerek herhalde kabul ederdim.
Hayır, çok kıskancım.
Olabilirim. Çünkü farklı tecrübeler ve farklı fanteziler kazanabiliriz beraber. Fetişçi bir insanım biraz. Olabilirdi yani belki. Ya ben de olurum aslında, yani farklı tecrübeler denemek lazım. Sonuçta fantezi dünyası renkli.
<laughs> Doğru söyleyeyim, olmazdım ya herhalde. Bilmiyorum, herhalde öğretilmiş ön yargılarım var. Yani samimi olmak gerekirse bir ön yargım var yani, o yüzden olmazdım.
Net olurdum. Çünkü pornoyu seviyorum. Yani mastürbasyon bence haklı bir şey ki herkes de yapıyor yani. Sevgilim düşünüyor zaten porno yıldızı olmayı. <laughs> Teşekkür ederim, iyi günler.
Olmam.
Kesinlikle olurum.
Ben olmam.
Ben olurum.
Neden?
Niye olmasın yani? Daha iyi seçenekler mi var?
Ya sen, Şimdi sen internete girdin herhangi bir siteye. Orada yanında reklamı çıkacak. Böyle bir için cız etmeyecek mi?
Zannetmiyorum.
Ya olmak isterdim. Onun üzerinden yani para kazanması, <laughs> para kazanmak isterdim.
Porno yıldızına göre değişir.
Olmazdım abi. Abi üstünden bir Ankara geçmiş. Ben daha niye olayım öyle de olmaz yani.
Evet. Bence çok ateşli oluyorlar. Fizikleri falan güzel oluyor ama silikon tarzı şeyleri pek sevmiyorum. Yani doğal olursa daha iyi olur.
Olabilir. <laughs> Bilmiyorum, o da onun mesleği sonuçta.
Yok, olmam. Bir tane sevgilim var. Büyük ihtimalle de izleyecek. Sıçmayalım durduk yere, o yüzden olmam ya.
Aşk bu, gönül yani. Kime konacağı belli olmadığı için bir şey diyemeyeceğim ya. Olabilirdim ya ve olmayabilirdim. <laughs> Kalp.
Olurum, niye olmayayım ya? O daha güzel seks bilir onun için. Seksten anlar yani. Bilinçli insanla seks yapmak güzeldir onun için.
Olur, niye olmasın? Deneyimli çünkü.
Olmazdım, başım belaya girerdi.
Olmazdım. Sevgilimin meşhur olmasını istemezdim açıkçası. Halktan biriyle olmasını isterdim. Çünkü samimi bir ilişki olmazdı aramızda.
Olurum tabii ki de. Hayallerimi süsleyen bir şeyle neden birlikte olmayayım?
Sasha Grey'le evet.
Asa Akira ise olur. Johnny Sins olmaz yani şimdi. <laughs> Sıkıntıya biner.
Olurdum. Alex, aa, neydi? Alex Texas mıydı? Alexis Texas mı ne? Çok güzel çünkü.
Olurdum. Çok cool.
Niye olmayayım abi? Aramızdaki tek şey onun yıldızı var, benim yok.
Porno yıldızı benimle sevgili olmaz ki. Ama olurdum herhalde ya olsaydı. Olurdum olurdum.
Yok abi <laughs> yani sen olur musun yani, ben sana sorayım.
Burada soruları biz sorarız.
Yok yani olmam.
İstemezdim abi.
Ben de o aynı filmde oynasam isterdim.
Olurum, işe gideceği gün ayrılırım.
Porno sektörü ülkedeki cinselliği zehirliyor ve gençler yani seks pornodaki gibi değil.
Gördünüz mü?
Nasıl?
Böyle şeye gülmek lazım. <laughs> Böyle utanarak.
O ne be? Neden? Neden utanıyorsun?
Garip bir röportaj olmuş.
Porno bir dakika ama şöyle bir şey var.
ben beğendim
Porno yıldızı da insan değil mi sonuçta?
Ben bu arada benim beklediğimden daha çok olurum diyen çıkmış.
Evet.
Ben özellikle özellikle kadınlardan, erkeklerden Ben de tebrik ediyorum.
tebrik ediyoruz. Ben o aynı cesarette olamayabilirdim.
Bence Başarı, başarılı yani.
Sen olabilir misin sevgili?
Hangi porno yıldızı olduğuna bağlı değil tabii. Öyle
Rocco. <laughs> Yani soruyor.
hayır <laughs> Tabii ki hayır ya. Yani zor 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 bir soru bu. Yani olursun ama onun filmlerini izleyemem yani. <laughs> Olduktan sonra herhalde.
Mesleğine devam edecek mi? Bir kere o da var.
Ha öyle ya, mesleğine yaptırmam. <laughs> Mesleğine otursun evinde börek çörek yapsın, ne bileyim ben. Anladın mı? Hani ya ben kendim söyleyeyim.
yemek Yok ya, mesleğine devam edemez yani.
Edemez abi. Edemez. Ben de büyük ihtimalle bir süre ben de büyük ihtimalle bir süre sevgili olabilirim.
Çünkü Kime çekileceğin ve kime aşık olacağına engel olamıyor insan.
Ben abi.
yani tanımadığın birine denk geldin.
Ben, Ben kıskanırım abi.
Hayır, Tanıma, çok ünlü bir porno yıldızı tanımadığın birine denk geldin ve aşık oldun. Ondan sonra mesleğini öğrendin. Çok zorlanırsın.
Senin hanımın böyle bir videosu var desem. <laughs> Bunu biliyor musun desem. Bana zor gelir abi, anladın mı yani? Biraz zorlanabilirim yani. orada.
Çok zor. Ama Ola, olabilir diyenlere helal olsun.
Enteresan olur yani.
Bence cesaret işi. Çünkü
cesaret işi abi, ben benim ben zor ya.
Ben yapamam.
Siz de yazın. Ben çok merak ettim mesela insanların da görüşlerini aşağı yazın. Bir porno yıldızıyla sevgili olmak ister miydiniz?
Başka böyle cesur ne sorular geliyor aklınıza, onları da yazın.
Onları da yazın, Onlara da bakalım.
soralım. Bak böyle Deniyoruz zor soruları.
yani. Sevgili olmak isteyeceğiniz porno yıldızlarını da yazın aşağıya. Neler var? Hepsine bakacağım. <laughs> Saçma sapan. Bir öğleden sonra bunu ayıracağım.
Neyse, umarız beğenmişsinizdir.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.